Merhaba arkadaşlar. Matematik Mühendisliği bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda matematik mühendisliğini tüm yönleriyle anlatmaya çalışacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Arkadaşlar, matematik mühendisliği bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Şayet hazırlık sınıfı okunursa beş yıl oluyor. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sayısal, baraj puanı ise yüz seksen. T Y T'nin etkisi yüzde kırk, A Y T'nin etkisi ise yüzde altmış. T Y T'de Türkçe ve matematik testleri var. Her biri yüzde yirmi etkili. A Y T'de sizin çözmeniz gereken testler matematik ve fen testleri, yine her biri yüzde otuz etkili. A Y T'de bulunan diğer testleri de çözebilirsiniz ancak bu testler sizin sayısal puanınızı etkilemiyor. Sadece sözel ve eşit ağırlık puan türlerine sahip olduğunuz için isterseniz bu alanlardan da bölüm tercihi yapabiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler bilgisayar yazılım şirketleri, çeşitli kuruluşlarla bankaların bilgi işlem birimleri, Devlet İstatistik Enstitüsü, endüstri kuruluşları, kamu veya özel sektöre ait bankalar, maden tetkik arama, Milli Prodüktivite Merkezi, özel ve resmi fabrikalar, sigorta şirketleri, TÜBİTAK ve üniversitelerin araştırma laboratuvarlarında araştırma laboratuvarlarında çalışabiliyorlar. Peki ne iş yapıyor maki-, e, matematik mühendisleri? İş alanında meydana gelen problemlerin matematiksel modellerini oluşturmak diyebiliriz. Bölümün K P S S atamalarına baktığımızda çok şanslı bir bölüm olduğunu söyleyemiyoruz. Son beş yılda gerçekleştirilen K P S S alımlarında bu bölüme toplamda otuz dört kontenjan verilmiş. Mezunlar seksen sekiz ve üzeri puanlarla atanabilmiş. E, maaş konusuna gelecek olursak arkadaşlar, şayet, e, bu bölümden mezun olup bir kamu kurumuna atanabilirseniz alacağınız maaş altı bin ila altı bin beş yüz lira arasında değişiyor. Özel sektörde, e, çalışmanız da mümkün demiştik ancak özel sektörde maaşlar biraz daha düşük olabiliyor. Çalıştığınız firma ve işletme, işletmeye göre maaşınız değişebiliyor diyebiliriz. Bölümle ilgili herhangi bir değişiklik olursa arkadaşlar gerekli güncellemeler videonun açıklama bölümünde verilecektir. Lütfen, e, bu bölümü de kontrol etmeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz elizam nokta net adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. E, burada ayrıntılı bir tanıtım yazısı mevcut arkadaşlar. E, dilerseniz Google'a Matematik Mühendisliği bölümü elizam nokta net yazarak bu tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.